Arda Devil 1 bile win sanki ya. Benim char'ın pek beyni yok çünkü. Aa, böyle bir şey olmamalı ama. Sen kestin ki onu. Aslanım Faker Arda. Faker Arda 22. Arda, YouTube'da bu videoya 4000 like gelirse nickini Faker Arda 22 yap harbiden. Tamam mı? 4000 like gelirse niye?
Yok abi. Ben çünkü Domalango taktiği yapacağım.
<laughs> Doğru, öyle demişti. Doğru, yayın açmadan dedi. Ben Nick'i Domalango taktiği yapacağım dedi. Eyvallah, bir şey demem, mantıklı. Mantıklı yani. Ama bunu diyorduk ya şimdi senden önce millet yapar muhtemelen.
Yapsın, tagı farklı alırım.
Yani kendi nickini Domalango taktiği yapıp ben Arda'yım diyenlere inanmayın arkadaşlar. Yani değildir muhtemelen. Hiçbir Arda sizden hesap şifrenizi istemez. Kimlik bilgilerinizi istemez. Babanızın kredi kartının arka tarafındaki 3 haneli sihirli kodu istemez. O yüzden yani muhtemelen öyle biri varsa o Arda değildir. Ondan uzak durun. Ne diyorsun? Ya Draven oynarken de farm yapma işi sarmıyor beni.
Sonra.
Level'da öndeler bunlar bir şekilde ya. Helal bu arada. Üçüm. Bariyer yok. Ha, bariyer yok. Flash'ı duruyor.
Sıçrası da yok artık.
Artık o da yok. Dive'i.
Q geliyor.
Al kuleyi düz vur. Arda sen alana kadar tanklarım oğlum.
Bekleseydin ya, acelesi yoktu.
Ben anksiyetem var. <laughs>
<laughs> Draven main de değilsin abi, anlamadım.
Bu 3 tane minyon orada olunca canları azalmaya başlayınca ben elim titriyor Arda.
İzleyicilerime sorarım ben. Bu normal bir çar mıdır? Normal mi bu çar Arda ya?
Normal abi.
Bir de benim en oynayamadığım ADC biliyor musun bence? Baltaları bile doğru düzgün yakalayamıyorum bazen.
Abi karakter çok düz ya. Tryndamere'in ADC versiyonu.
Şey var ya, Twitter'da geziyorsam bu aralar. Ben maymunum, muzu soyarım, muzu yerim.
Tam olarak bu hoca.
Yani ben Draven'ım. Q'ya basarım. Rakibe düz vururum. <laughs> Ben Eray'ım.
Aynen.
Rel alırım. Base'e gidiyorum. W basınca farmların içinden geçebiliyor. Hayal etkisi elde. Aa, oha. Oha. Çok güzelim. Oğlum ben 10 yıldır bu oyunu oynuyorum. Şu an öğrendim bunu. W atınca farmların falan arasından geçebiliyormuşuz.
O bu arada başka hangi çarlarda var? Fizz'de var. Kassadin'de falan var o arada.
Hayalet dansçı alan da öyle oluyor bu arada.
Gel abi.
Arada eller kapatılsın. Flash'ı var.
Kötü flash.
Var yerim var.
Abi o tuşu sen ne yaptın? İptal mi ettin? Abi sen flash'la bariyerin yerini değiştirsene.
Geldim. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlar da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Biri mi var orada? Bunlar bir şey peşinde. Ha, bizim çocuk gelmiş. Oğlum bizim çarın hasarın hayvanlığa bak. Acımıyor bu ya. İnsan gibi davranmıyor rakibine bu karakter. Arkadaşlar ben sizi duyamıyorum. Demin kulaklığı kırdım galiba. Oh. Güven Ejder'i de al. 2032'deyiz artık. Bir şeyde bir yardımsız alın jungle olarak.
Ah be.
Oy, doju kes, doju kes. Baltayı alacağım diye dojladım.
Tamam, ölmedim.
Öleceksin Xayah. Sorry man. My bad. Şöyle yapalım. Onda çok iyi Faker'ım benim. He? Dışarıda çok pahalı oluyor diye evde kendim yetiştirdiğim Faker'ım.
<chuckles>
Adamı midden aldık, sup main yaptık yine. Bence girdik. Aa, girdik hala bence. Ama bunu insan gibi vurmuyor ya. Bıçak kapatılsın arkadaşlar. Hiçbir işe yaramayan şey vardı. Bir site vardı, bildin mi? Kampanya yapıyorlardı oradan. Hiçbir işe yaramıyordu. Valim okullarımızı tatil et diyorlar.
Ne o?
<laughs> Millet imza atıyordu. Hiçbir şey olmuyordu ondan sonra.
<chuckles>
Bildin değil mi o dönemi? He? Oraya koyalım abi.
Bildim.
Draven'ı kaldırsınlar diye. Aleykümselam Berat, hoş geldin. Draven kapatılsın. Abi valim, hava biraz soğuk, yerler buzluymuş. Bak vali bilmiyor sen koca vali. Ha, yerler buzluymuş. Okullar tatil olsun mu bir günlüğüne valim? Bir de çocuk onu açan çok belli yani. İmzalar 24 kendi sınıfı. Muhtemelen yarın matematikçi veya artık fizikçi bir şey quiz yapacak.
Harbiden.
Halim böyle bir bilgi aldım, duyum aldım.
Ben şeye çok sevinmiştim ya. Bizim 9'da mı ne kitap sunumu vardı, tamam mı?
Tamam.
Hani herkesin tarihleri belli. Abi bir korona patladı.
Oy.
3 kişi falan kaldı. Benim şey sunum da iptal olmuştu.
Düşünsene adamın biri böyle hani dünyalık isteğini ortaya atmış. Ulan bir şey olsa da şu sunumu yapmasak demiş mesela, korona çıkıyor düşünsene. Dön dön dön.
<chuckles>
Oğlum çok korkunç olur. Bizim de lisede şey öyleydi ya, edebiyatçı.
Herkesi yazar mazar bir şey de attı. Gidin bunları araştırın.
Evet.
Sen slide yap, sen slide yap. Sen ne yapacaksın? Maaşını alacaksın. Ya baba Twitter'da dalga geçiyorlar öğretmenlerle. Görüyor musun bu aralar? Hani bazılarıyla tabii işin hakkıyla yapanları dışarıda bırakıyorum.
Evet.
Yemin ederim kebap meslek. O yatan tayfa için konuşuyorum. Oğlum git slide hazırla. Oğlum git sen şunu getir. Öndeki favori kızlarla dedikodu. Oh. Bak işini hakkıyla bizim tarihçimiz ondan öğrenmedik bunu bu arada. Yani çok nasıl diyeyim? Nereden geldi bu bilgi bize bilmiyorum. Çok severdik biz onu. Arda evde dersin çalışıyormuş ya bir gün önceden adam. Öğrenci gibi.
Abi onu bizim bazı hocalar da yapıyordu.
Slide, belgesel hazırlıyordu bize.
Onlar niye yapıyormuş biliyor musun çoğusu?
Mesela niye?
Eski konuları hani hatırlamak için falan.
Yok yok, bizim adam hatırlamak için falan değil. Zaten işinde çok iyi bir adamdı. Hani bildiğin şey yani daha iyi olmak için. Veya işte o şeyle ilgili belgesel bu sıkıcı bir şeyse belgesel falan bulurdu böyle.
Vay arkadaş.
Bize derdi mesela arkadaşlar işte bugün konu biraz sıkıcı olabilir. Hani gençler pek sevmiyor bu konuları. Ben size onunla ilgili bir şey getirdim. Gelin bunu izleyin derdi. Ve gerçekten çok verimli şeyler getirirdi. Bulurdu bir yerlerden. Onlar baş tacı ama böyle yarım saat lak lak yapıp sigara molasından carttan curttan derse 5-10 dakika geç gelip hava ısındı hadi ders anlatmayı vereyim falan bildin mi onu?
Vallahi iyiymiş.
Kendinin de işine yarıyor. Yani sırf şey düşünden değil.
Evet evet.
Ha. Onlar kebap baba. Kebap meslek onlar. Mesela hakkını vermeyen beden hocası kebap meslektir. Bizimki hakkını verirdi bazıları. Bir tanesi de vermediydi mesela. Bir tanesi şey rahat hazır ol sağ baştan say. Tamam işte Yiğit gel. Geldim hocam al oğlum anahtarı. Kızlar voleybol. Tamam. Oğlum siz futbol bir tane basket getir. Bitti top almaya gidiyorum he.
<chuckles>
Ama işte bir tane bedencimiz de bildiğin işte bir hafta konu voleybol, bir hafta konu serbest bırakır. Bir hafta konu basketbolla bilmem neler. Sonra bırakır. Öyle.
Oğlum neye öldüm ben?
Ben de neyi öldüğümü bilemedim.
Ahri inanılmaz hasar yemişim ya.
Biz kötü yerde kaldık. Da bu intleyen midi ve intleyen tapa uymayalım.
Harbi bizim takım yokmuş ki yine.
Evet evet biz kendimiz kazanalım. Şunu ben alayım.
Rahat hazır ol. Sağa dön. İkişerli ol. Hemen iki tur koş. Tamam, anahtarı şöyle atardı, ben yakalardım hemen. Ya bir de iyi oluyordu benim gitmem falan. İşte bazen işte en sonda takılıyordu. İlk başta erkekler başlıyordu. En son kızlar devam ediyordu. Biz öyle diziliyorduk. Sizde de öyledir. Herkes öyledir muhtemelen.
Evet.
Erkeklerin en uzunundan en kısasına doğru. Sonra kızlardan en uzundan en kısasına doğru. İşte bazen en sağda oluyor. Kıza veriyordu anahtarı. İşte kızın fırla diye. Kız futbol topu seçemiyordu bazen. Hali bilmiyordur yani, ilgi alanı değildir. O yüzden benim gitmem güzel oluyordu imajımız açısından. <laughs> Aman dikkat. Oynarız. Enti. Ya ne yapacağız? Oyun bir tıkandı ya. Arda İrey de geldi. Kaç. Çok güçlü bu. Benim Dominik almam lazım.
Baya.
Üniversite hocalarında, bak onlar da üniversite, lise 5 hocaları hatta, üniversite diye bir şey yok gibi neredeyse en başta. Lise 5 hocalarında inanılmaz bir ego oluyor. Bak inanılmaz bir ego. Yani İlber Ortaylı mısın kanka? Kimsin sen? Nobel mi falan mı getirdin? Başka biri misin? Einstein'da yoktur o kadar ego. Bu Xayah niye ölmüyor ya? Ya Ekko böyle oynarsa kimse ölmez ki. 1-8 oldu. Ekko'nun %25 win rate'i var infosu geldi chatten. Vallahi bak şu kadar şaşırdıysam. Kamera kapalı şu an ama hani elimi tahmin etmişsinizdir.
Güven de oynamıyor ki.
Oynayamıyorlar. İyi değiller. Üçü de iyi değil. Fidleyen takımı sohbet muhabbet eşine taşıyoruz şu anda. Alıyor mu lan bunu bunlar? Evet. Alıyorlar. Kuleyi aldım. Bana doğru. Nice. Vuramıyorum, bir şey vurayım. Ha. Şako AP mi? Hmm. Bu iyi bir şey. Kanos'ta mı çalırsam taşırım bu oyunu ya.
Ama Ahri daha iyi ya. Bizim Sylas'tan çok daha iyi.
Evet.
Tek sıkıntı birazcık takım farkı. Arkadaşlar. Şuraya ulti atayım diyecektim. Ultim yokmuş. Şunu bir alayım. Base'de bekleyeyim, geliyorum. Çalıyordum.
Nasıl ele kaldı ya?
Çalıyordum bu arada. Oğlum bana doğru kaçılır mı kanka?
Aynen kanka.
Are you serious right now?
Biz de bunu alalım ya.
Alalım, tier 2 alalım.
Aldı onu zaten.
Bu şey fake. Gerçekmiş. Çok vurdum oğlum dedim, fake'tir bu.
Sakla.
Arda'nın ölüşe bak. Dalga geçeceğim ölürsen.
Ölmedim. Q bu arada tutmadı ya. Ama adam niye öyle giriyor ki abi? Oğlum bizim takım nerede ya? Kimse yok.
Klasik. Oğlum neden biz iki kişi oynuyoruz harbiden?
Abi diyorum ya şuna vur artık ya.
Vur lan. Bak bak kesecek gibi gidiyor bir de. İnanılmaz. Gerçek olabilir o. Tamam. Ultilerini kullan artık oğlum. Güzel. Ama o yanaşmak istiyor zaten. Arda reli çekmiş. Hiç mantıklı değil.
My bad oldu da yani yapacak bir şey yok abi.
O iş bizi öldürttü. Geldim şuna.
Adama bak, yaratık kesecek tutamız.
Güzel. Bana gelebiliyor musun?
O da geliyor.
ADC'yi çıkarttım ve siz çevre yolundan geldiniz harbiden.
Gelemedim. Ahri'yi kestik ama Word. Yok, Ahri'yi kestik aslında Word.
Bunu da alırsanız derim. Ahri ile ben birebir World değiliz.
Hadi bir şey tuttur artık ya.
Bu takımın her şeyi benim. Şu an.
Evet, Sylas skill atamıyor ya.
Hadi oğlum. Bak bak bak.
Evet.
Abi yok yok.
O şaka gibi ya.
Gerçekten bunlar NPC bu arada. Riot Games'in yeni geliştirmiş olduğu AFK'lara karşı önlem botları bunlar. Gördün değil mi o haberi sen de?
Onlar daha iyi oynuyordur bence.
Onlar artık takım arkadaşlarınızdan birileri AFK kalınca bunlar gelecekmiş.
Böyle bir şey var.
İnsansı botlar. Gelmesinler bu arada. AFK kalması daha sağlıklı bir. Şu an Ekko'da Sylas da oyundan çıkmış olsa biz bu maçı kazanırdık bu arada.
Evet.
Baron alalım. Ahri botta. Güven gelsin, şunu al Arda. Gir içeri Güven, gir içeri. Baba topuk. Ayakkabıyı satıp ne alabiliriz? Hayalet dansçı alıp %100 crit yapabiliriz. Satış bedeli 1200. Alayım alayım alayım, bekleyin. %100 crit de oluruz aynı zamanda. Tamam hadi artık kazanalım. Ölmeyin orada he.
Zayan sıçrası yok.
Tamam orada ölmeyin.
Sıçra diyorum pardon, ultisi.
Hasar attım orada. Yavaş yavaş. Şaka vardı orada.
Ultisi yok. Kes.
İki tane yedi biliyor musun? Mid pushluyorum.
Şaka arkada.
Full mid pushluyorum ben. Şu kralla gideceğim ben gittiği yere kadar şu anda. Farmları salın. Irelia'yı solo killerim bu arada.
Devam et ya, vur vur.
Edeceğim edeceğim şey gelsin. Tutun tutun sadece.
Keseriz bile oynasa. Biter ha.
Bak bir baltadan yemiş o hasarı.
Oyun burada bitsin. Hadi artık. Hadi artık.
Güzel. Eline sağlık.
Daha bir şey yapamayız. Tüm summoner'lara karşı müdahale. Şaka. Abi gerçekten Ekko bot olabilir mi ya? Ekko bot olabilir mi?
Ekko harbi yazıyor bak. <chuckles>
Gerçekten şaka. Ekko bot ya. Bak Arda'ya sövüyor 2-13 oyun de. Yapay zeka. Güven oldu artık. Güven artık oldu oldu Güven. Helalim var lan Arda. Aslan parçasısın sen.
Rica abi.
Hadi kal kal. Ahri falan yok. Gel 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 gel. Kimse gelemez bize. Buradan da açalım bir şey. 3 farmla açarız bu arada. Ya tek yedim ya.
J'yi varmış zaten.
Tek yedim ya. Ben de mental oldum he. Rapid Fire mı alsam ben hayalet yerine? Uzaktan bir tane koysak Xayah falan. Ahriye. Gördün mü bak.
Salağa bak ne yapıyor orada?
Nerede 1v5 deniyor. Hadi biz mantıklı bir şey deniyoruz da.
İntliyor intliyor dümdüz. Ölme geliyor. Geldim. Ultisini aldım halini.
Tek yiyorum. Bak tek atıyorum herkese ama tek yiyorum. Hızlıca red alalım. Red'den şuradan aşağı atlayalım. Baron alalım. Sen tankla. Bu tanklamaya bir bak nereye gidiyor. Kim bilir nereye gidiyor şu anda o barona vurmak varken.
Oyna abi. İleri yok.
Bir şey yapamazdım orada.
İyi bitmeyecek.
Nereden geldiğini yetiştiğini bile bilmiyorum. Arda ondan hiçbir şey olmaz. Sakın denemeyin bile.
Ultisi yok bunun.
Flash'ını aldınız bak, o çok önemli. Arda çok iyisin. Ne yapıyorsun?
Abi şey zannettim.
<laughs> Helal. Helal.
Yok geri çekmeli değil. Düz çek bırak sandım. Kendime çektim adamı çok tutunca.
Irelia'nın dudakları yapıştı orada. Çaldım bunu şakadan. Başlamamış.
Hadi gidelim çalalım.
Midi pushluyorum, oradan belki bitiririz.
Aha Ahri'nin sıçrası yok. Öldür onu artık ya. Oğlum bu çocuklar ne yapıyor?
Geliyorum. Hangisi gerçek?
Bence bu tribe girdi bu. Ultim dönüyor. Hay böyle oyunun. Helal. <laughs> Herkese bir tane.
Montajı koyduk da Beyzat. Ekko malı Beyzat. Ekko sala Beyzat.
<laughs> Formatçı Draven.
Ya ben tutuyorum. Ben gitsem oyunu bitiririm. İrelia ile 1v1 atarım ya. Baron alalım. Bota bak. Bottan ordu gidiyor Arda.
Aha bozdum. Buradalar ha.
Kötüyüm ben kötüyüm.
Oha adamlar burada pusmuş. Çıktı ama. Abi Xayah artı Irelia G'yi var.
Herkesi hasta ederim. Bu ne yapıyor?
Ne yapıyor bu? Bunların hiçbiri bir şey yapmasa belki kazanırdık da.
İleriye yarıyor.
Tutalım kuleler geldi.
Koş koş ileriye vuralım. Arda sakın.
Oo bak iyi baitledik de nasıl tutacağız?
Neyi?
Wave yok aslında tutarız.
Yalan da nuk lazım ya.
Wave yok ki.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Şakoyu makoyu denk getirmek lazım. Oyunun bittiği yerde yine getirttim oyunu, 2 kill.
Oha.
Burada bitti.
Hadi C'yi de aldın. Güven tutar.
Yok.
Haydi Güven. Haydi Güven.
Yok arkadaşlar.
Güven baba.
Yani gerçekten takımınıza 2 tane tek hücreli gelirse atacağım YouTube'a.
Ama şeyi de anlamış olduk.